Genel arkadaşlık ilişkilerin nasıl seyrediyor? Görünüşe göre kavga istiyorsun. Bunun sebebi pende olduğun liderlik pozisyonuna bakasının göz dikmi olması olabilir mi? Güya grubun lideri olacaktın, fakat o anki manzara hiç böyle demiyor. Öyleyse yeni bir grup projesine atıl, böylece ilişkilere sıfırdan bağlayabilirsin. Bu aralar tatile çıkmak da sana iyi gelebilir. Akburç yorumları. yirmi iki Ocak bir süredir haber almadığınız bir arkadaşınızla iletişim kurmaya çalışın. Sizle görünmek için sabırsızlanmıyor. Sevginizi beklenmedik bir şekilde göstererek birini ayırtın. Harekete geçin ve iç haritanıza güvenin. Bakalarının anlamsız sözlerinin sizi yolunuzdan geri çevirmesine izin vermeyin. Zaman kaybetmeyin ve hedeflerinize odaklanın. İnsanlar bugünün sizin için pürüzsüz bir şekilde ilerlemesinde önemli bir role sahip. Ama yine de sizi manipüle etmelerine izin vermeyin. Y ve kariyer burç yorumları. yirmi iki Ocak bugün, gücünüz ve kararlılığınız dalar yerinden oynatacak cinsten. Sakin ve uyumlu bir yapınız olmasına rağmen, bugün var gücünüzle olayların kontrolünü ele alacaksınız. Bunu yaparak, özellikle de yerinde, çevrenizdekilere duygusal bir zarar verme ihtimaliniz var. Elbette o an, kariyerinizi ilgilendiren her durumu zorlayacaksınız. Fakat kendinizi fazla kaptırmayın. Kariyer planlarınız zaten sağlam. Maddi durum burç yorumları. yirmi iki Ocak bugün kendinizi muhtemel para konusunda bir sürü tavsiye alırken bulabilirsiniz. Bir grup toplantısına katılarak maalar, yatırımlar ve böyle konularda sohbetlere dahil olabilirsiniz. Bazı çelikli fikirler de duymanız mümkün. Bu bilgiler doğrultusunda o anda bir ey yapmasanız iyi olur. Her eye anlam vermek zorunda değilsiniz. Konuyu da itirin ve bunlar aklınızdan çıkarın. Yayın burç yorumları. yirmi iki Ocak son birkaç güne hakim olan uyum ve armoni bugün bozulmaya yüz tutabilir. Tutabilir. Örneğin ihtiyaçların, sevgilin veya yakın arkadaşlarının kili uyumayabilir. Geleceğe yönelik küçük kaygılar insanların pozitif modunu bozabilir. Kısacası, tatmin kaynağı olarak duygusal armoni bugün pek ilemeyecek. Partnerinizle yaptıklarınız istediğiniz gibi gitmiyorsa, beklentilerinizin neler olduğunu düşünmenin zamanı gelmiş olabilir. Çevrenizdekilerden taleplerinizin neler olduğunu gözden geçirin ve bunları gerçekten hak edip etmediğinizi sorgulayın. Sizinle aynı güce sahip olmayanlardan verdiklerinizin aynısını beklemek biraz haksızlık değil mi sizce de? Bu konu ile ilgili insanlarla konuşmayı deneyin ve onların nasıl hissettiklerini anlamaya çalışın. Vergi ödemeleri, nafaka, tazminat, emeklilik, sigorta gibi tüm finansal konular dikkat çekiyor. Banka kredisi için başvuru yapabilirsiniz. Borçlarınız varsa yapılandırma yoluna gitmelisiniz. Sağlığınıza özen gösterin. Psikolojik gelişim ve enerji çalışmalar ile ilgilenebilirsiniz.
yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki Perşembe yorumu. Bu hafta kendinizi daha aktif ve enerjik hissetmeye başlıyorsunuz. Dengelerin alt üst olmasına neden olabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İyimser yaklaşımlarınıza genel olarak ihtiyaç duymaya başlıyorsunuz. İstenmeyen sonuçlarla karşılaşacak olsanız daha üstesinden gelebileceksiniz. Zaman zaman etrafınızdaki insanlara hükmetmek istiyorsunuz ancak bunu uygularken de dengeli olmaya devam etmelisiniz. Yengeç Burcu günlük yorumu. Ak ilişkiler Yengeç Burcu bugün ak ilişkiler yorumu. Bugün, ak ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikteliğinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durun. Duygularınızı ifade ederken daha anlayılabilir olmanız gerekmekte. Düşünceleriniz dilim gösterecek olsa da ayak uydurmalısınız. Yengeç Burcu günlük yorumu ya kariyer ye ve kariyer hayatınızda bu kariyer hayatınızda bugün daha anlayılabilir yaklaşımlarda bulunmalısınız. Y birliği içerisinde olduğunuz kişilerle ortak nokta üzerinde bulunmanın yollarını aramaya çalışın. Tek başınıza hareket etmek, sorumluluklarla tek başınıza mücadele etmeniz size herhangi bir yarar sağlamayacaktır. Yengeç Burcu günlük yorumu maddi durum. Yengeç Burcu günlük maddi yorum. Bugün maddiyatla ilgili sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı masaya yatıracak, çözümleme noktasında daha emin adımlar atacaksınız. Olumsuzlukların geride kalmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Partneriniz ile birlikte tutkulu ve romantik anlar geçirmek istiyorsunuz. Yenize karşı büyük bir hevesiniz var ve ortaya çok başarılı çalışmalar çıkarıyorsunuz. Çevrenizdeki insanlara pozitif enerji yayıyorsunuz. Sosyal açıdan hareketli gündem özellikle sabah saatlerinde sizi hiperaktif kılabilir. Sosyal etkileşimde aceleci davranmamalı. Sakinliğinizi özellikle sabah saatlerinde daha fazla göz